Alakasız ama arkadaşlar. Sednaya hapishanesi.
Yani çok fazla beynimde canlandıramadım.
Yo, hapishanenin içini geziyorlar. Böyle bir şey görmedim ben yani. Böyle bir hapishane görmedim.
Nasıl bir şey ya?
Kanka hayatımda böyle bir şey görmedim bak. Dünyadaki cehennem diye geçiyor burası.
Dünyadaki cehennem Sednaya'dayız. İnsanların elini kesmek için kullandıkları şey ve bunu
Hocam burada zevkine milletin ellerini kesiyorlarmış.
Ne diyorsun ya?
İçeride, hapishanenin içinde böyle milleti presliyorlar Diren. Pres makinalarında.
insanların elini keserken kahve içiyorlarmış. Burası çok kötü kokuyor.
Ya, yani Oz izledim, Prison Break izledim.
Ben daha fazla inemeyeceğim ve
Böyle bir hapishane görmedim yani.
ee, of, nefes alamıyorum. Of. Şurada herkesin tuvaletini yaptığını düşünün. Şöyle bir yerde tuş, duş aldığını düşünün. Suyu buradan içiyorlarmış arkadaşlar. Su
Oğlum buradan nasıl su içilir lan? Buradan mı akıyor su? Burası da tuvaletmiş zaten.
vermiyorlarmış, suyu buradan içiyorlar. Ben çıkmam lazım.
Adamın kusası geldi ya. E-spor'dan da direkt çok sert bir kontente geçtik ama şu videoyu bir beraber izleyelim isterim.
Nasıl hapishane bu ya?
Kanka en azılı suçluları tuttukları yermiş. Ve şey üç tane falan çit var. Kaçmak imkansız yani. Hani Alcatraz'dan çıkıyorsun, buradan çıkamıyorsun.
Arkadaşlar herkese selamlar. Dünyadaki cehennem Sednaya'dayız. Yani burada yaşanılanları aktarmamız imkansız belki ama elimden geldiğince size göstermeye çalışacağım.
Yani çaktırmadan idam gibi bir şey mi ya bu millete?
Yüzyılda bir değil, hayatımda hiç duymadığım
Kanka şu bak, kan izleriyle dolmuş bir ip, öyle söyleyeyim sana.
Şuna bak ya.
Kan şu kırmızı renk, ip kırmızı değil.
vahşet verici şeylerle karşı karşıya kaldım. Çok kötü şeyler duydum.
Ya.
Bunları sizlerle paylaşmak için buradayım. Şimdi yavaştan içeriye gezmeye başlayacağız ve elimden geldiğince size burada olanları ve yaşananları aktarmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar burada hala bulunamayan insanların resmini koymuşlar. Hani olur da biri görürse, biri bulursa haber etsin diye. Telefon rakamları, geçtiği yıl, kayıp olduğu yıl, telefon rakamı bulan olursa.
Açtım sesi kardeşim.
Arkadaşlar burada ilk suru görüyorsunuz.
İyi mi ses?
Şu sur ilk sur. Bunun dışında ben gelirken gördüm iki üç kat daha sur var. Yani buradan
Hapishane bu arada mühendislik harikası. Yani içerideki tasarımda bir tane dönen, yükselen bir kule var. Her katını görebiliyorsun oradayken
Aha.
kaçmak imkansız.
böyle.
Yani buradan atladın, bir kilometre yürümen lazım.
Aa.
Bir sur daha var. Bir kilometrenin dışında bir sur
Mesela kaçtın, ilk çiti atlattın, koşuyorsun ya da atıyorum ne bileyim merdivenle kaçtın. O merdiveni de bir kilometre taşıyıp ikinci suru geçmen lazım. Sonra üçüncü sur var ve helikopter pisti var. Helikopterle de yakalıyorlar seni.
daha var. Ve arada da bayağı mayın varmış. Yani mayın olduğu için zaten yani buradan kaçmak imkansız, öyle söyleyeyim size. Şimdi
Ha, araya da mayın koymuşlar bu arada. Pa- patlıyorsun yani özgürlüğüne giderken.
yavaştan içeri geçeceğiz. Benim bugün psikolojim kaldıracak mı bu videoyu hiç bilmiyorum.
Oo, içeride inanılmaz ağır bir koku var arkadaşlar. Oo. Hada şu hadel makina menşere. Arkadaşlar
بحط الزلمة بيقطعوه
Hod yakından çeksin. Şu an size çektiği şey menşere diyorlar.
O adam duyarken suratı gidiyor lan.
Menşere el kesmek için kullanıyorlar. İçeride girmeden önce diyorlar diye benim beynim kaldırmıyordu. Bu çektiği şey şu an insanların elini kesmek için kullandıkları
Abi hapishaneye düşmüş adamın elini niye kesersin ki yani? Zaten cezasını çekiyor orada.
şey ve bunu
Burada zevkine falan yapıyorlarmış Diren burada böyle şeyleri. Zevkine birini çıkartıp presliyorlarmış pres makinesinde.
İnsanların elini keserken kahve içiyorlarmış. Rahat bir şekilde kahve içiyorlarmış. Ben inanmakta zorlanıyorum ama anlatan insanlar buranın sakinleri arkadaşlar. Ve daha deminki abimizin amcası buradan çıkmış.
Oğlum çocuk içeride kokudan duramıyor baksana.
Şu an sağlığı ne durumda bilmiyorum.
Şey yap.
Onu da çok sormak istemiyorum.
Çok rahatsız evet.
Yani çok köyde kaldım, ahıra falan girdim de bu kokun, bu, bu kokunun tarifi yok. Ve birçok yere ulaşamadıkları için arkadaşlar kırarak ulaşmışlar. Çünkü
Abi gizli bölmeler var. İçeride insanlar var. Girişi çıkışı yok Diren.
Aa beton örülmüş zaten baksana.
Betonu kırıp falan buluyorlar.
Sonra da
Evet.
hapishanede
Evet evet.
örülmüş beton.
inanılmaz gizli, sadece hapishanenin gardiyanların bildiği yollar varmış. İnsanları kurtarmak için hep kırarak ulaşmışlar. Burada da tafırcı. Bak burada da inanılmaz makineler var içeride. Bu makinelerle fabrika falan değil arkadaşlar burası. Bir hapishane ve içeride inanılmaz makineler var.
بيكون في هيك.
Baya beton dökme şey miydi o ya?
Aa, filmlerde görürüz ya böyle şuradan
Tabii muhalifleri koymuşlar buraya. Bu arada Diren.
Üf.
Yani öyle herkesin bir suçunun olduğunda bir kanıtı yok.
demir çıkıyor, dönüyor ya şöyle dönen bir demir var, kesiyor. Burada böyle adamın elini koyuyor, kesiyor. Amaç ne, olay ne hala ben çözemedim bu arada.
El, çark koymuşlar ya. Re- Resident Evil'daki çark gibi yani. Hani gerçek hayatta yaşanmış bunlar yani.
Vay işkence değil bu ya.
Çok of, boş.
Bu adam öldürmek ya.
Nefes alamıyorum.
بس السيارات.
Arkadaşlar bunu buraya gelmeden önce haberlerde falan görmüştüm. Yani anlamıyordum, inanmıyordum mantığı ne diye.
Of. Pres makinesi mi o harbiden?
kırk tona kadar gücü varmış.
أربعين طن. أيوه.
kırk ton bile ezebiliyor.
Ya.
هون مو بيدعسوا، بيحطوا بكبسوا كبس لفوق، طالع منه السائل، طالع منه السائل مشان.
كبس كبس يطلع يطلع الإنسان هيك قده هيك الجسم.
Ya.
Kafalarına göre eğlencesine yaşayanları da eziyorlarmış. Böyle bir olay neden var, niye var
Manyaklığa bak Allah yani.
Pres makinesinin normalde ne yapacak ki zaten?
bilmiyorum. Ve ikinci amaçları da ölen insanlar çok yer kaplıyor diye yine insanları ezip buradan bir sonraki oda var, asit var. Çürütmek için onu da göstereceğim. kırk tona kadar gücü var. Dedikleri gibi insanları canlı da eziyorlar. Canlı olmadan çok yer kapladığı için de eziyorlar. Sonra asit odasına götüreceğim şimdi sizi. Burada da asitler var. Asit imşen.
الإنسان قد هيك قده يعني كله.
ما يظل
اثر اثر ما يظل اثر ما عدا
Aa,
هاي كبسة صار
يعني.
هو عايش yani لسه.
صار حجم صغير، صار حجم صغير، تمام؟
E e
بحطه بالاسيد بدوب.
Olayı bir tık yanlış anlamışım. Zevkinin dışında insanların organlarını da kullanıyorlarmış. Lazım olan organları, satabilecekleri organları
Tam
Alıyorlarmış. Aldıktan sonra asitle çürüsün çünkü çok insan var ve yer yok. Nereye kadar gömebilirsin? Nereye kadar koyabilirsin?
Oğlum Squid Game'de falan organ çalıyorlar ya. İçeridekilerden.
Asitle çürütüp en ufak hale gelebilecek, yani en kolay şekilde yok edebilecek hale getirdikten sonra kurtuluyorlarmış ve bu devamlı kemsine hada zaman yani.
هذا من زمان كثير كثير من زمان.
Yani kaç yıl olduğunu Allah bilir diyorlar. Kaç yıldır bu olay böyleymiş.
Oğlum düşünsene bir yakının orada giriyorsun kurtarayım diye. Burayı gördükten sonra oradan çıkan insan normal hayatına nasıl devam etsin anasını satayım?
Tabii. Çocuğun da psikolojisi bozulmuş kanka.
Yani ben çok film seyrettim. Fantazi filmler, korku filmleri, inanılmaz işkence sahnelerini izledim. Gördüm. Hepsine alışığım ama buradakileri duymadım,
Testere gibi lan. Jig Jigsaw'daki şey hikayeler gibi.
görmedim yani, bu çok farklı. Bilirsiniz ben hep söylerim işte dünyada cennet var mı diye hep soru sorarım. Benim takipçilerim bilir. Şimdi şeyi sormak istiyorum yani dünyada cehennem var mı diye sormak istiyorum ama sorunun cevabı belli bence. Dünyada cehennem var ve işin kötü yanı biz cennete ve cehenneme hak ederek gidiyoruz. Sıkıntı burada cehenneme hak etmeden geliyorsun. Burada doğan insanlar var. Burada doğan çocuklar var. Babasının belli olmadı. Babasının herhangi bir gardiyan olduğu. Tecavüz
Kadınlar varmış. İçeride dört beş çocuğu oluyormuş Diren. Kadınlar da tutuluyormuş burada.
Ya.
sonucu doğan insanlar var. Güneş görmemiş çocuklar var. Yani bu çocuklar nasıl bir sınav, nasıl bir imtihan, direkt cehennemde dünyaya geliyorlar. Sen bu çocukları cehennemle korkutabilir misin? Buradan çıkmış çocukları. Yani ne diyeceğimi hiç bilmiyorum. Söyleyeceğim şey cennet de cehennem de bu dünyadaymış. Bundan çok çok net bir şekilde eminim. Hatta cehennemden çok daha net eminim. Yani bize söyledikleri cehenneme gideceğiz denilen yer bence buradan daha kötü olamaz. Umarım son bulur yani. İnşallah yeni nesille, bizlerle bu tür şeyler son bulur. Çünkü bu insanlık değil, bu, bu başka bir şey. Ben yeni neslin böyle olduğuna inanmıyorum. İnşallah her şey daha iyi olur diyorum. Fadala.
هون برادات.
Rejim çökünce buraya e, sevenleri gelip kurtarmış abi.
Burada hep evraklar var arkadaşlar.
Duvarları parçalayıp.
Çıkan insanlar çıkmadan önce evrakları yakmaya çalışmışlar ama olay aniden geliştiği için fırsat bulamamışlar.
Gardiyanlar da kaçmış rejim çökünce.
Hepsini dağıtmışlar. Herhangi bir evrak burada. Pes edip geri dönmüşler. Yani Varmış ki ne diyeceğimi. Büyük ki hapishane şu an diğer tarafından geçti şuradan. Suçu daha büyük olanlar, bu arada suçu daha büyük olanlar dediğim işte daha fazla protesto eden veya rejim tarafından aranan veya onlara göre daha büyük suçluların koyulduğu yerler. Şu büyüklüğü görün
Yani çok karşı geliyorsan cehennemin dibine atıyorlar seni.
Ha orası dibi değildi bir de gezdiğimiz yerler.
arkadaşlar, ne kadar büyük. Ki anlatırken Arapça ile anlatıyorlar.
Evet evet değil değil.
Anlayabildiğim kadarı bu kadar ama beynim canlandıramıyor yani.
Ya
Birçok televizyon kanalı burada arkadaşlar.
Millet belgesel çekmeye gelmiş. Bir de yakınlarını arayanlar var. Çok büyük üzüntü içinde yani.
Bu arada dünyanın her yerinden insanlar var. Burası hapishaneler. Söylediğine göre arkadaşlar burada o kadar kalabalık insanlar kalıyormuş ki yatarken ayağınızı şöyle açacak yer yok. Herkes böyle yatmak zorundaymış. Bir arkadaş diğer arkadaşa değmemek için.
نام هيك واقف، ما يحسن ينام لأنه كتر العدم بالأرض.
Evet. <coughs> Dediğine göre örneğin hasta biri var. Hasta arkadaşlarını ayakta en köşeye götürüyorlarmış. Ayakta durmak zorunda, yatmak zorunda kalıyormuş ki diğer arkadaşlarına bulaştırmasın diye. Direkt de reviri almıyorlarmış.
Ayakta uyumak zorunda bırakılıyorlarmış.
Öyle bir sıkıntı da var. Şimdi size tuvaleti, ferci tuvalet. Herkesin tuvaletini ve duşunu atini. Şurada herkesin tuvaletini yaptığını düşünün. Şöyle bir yerde tuş, duş aldığını düşünün. Yani ben cidden anlamakta zorluk çekiyorum. Buradan çıkmam lazım diyorlar. Burada çok hastalık şey olabilir. Maske falan da takmadım. Zaten şu an kötü oldum. Bir, bir olay daha var.
Yok, burnu bile tıkandı çocuğun.
Farklı bir psikolojik işkence olayı. Yemek getirdikleri zaman bazen şuraya, bazen dediğim aç bırakıldıktan sonra şuradan gözüküyor. Şuraya yemeği bırakıyorlarmış arkadaşlar. Ne zaman ki bayatlar, yemek işte üzerine hayvanlar falan gelir, böcekler möcekler neyse o zaman içeri itiyorlarmış. Ve insanlar o kadar açmış ki o böcek möcek dinlemeden o bayat, bozuk şeyi yemek zorunda kalıyorlarmış.
İnsanlık suçu ya.
Yani ilk başta gösteriyorlar, ulaşamıyorsun, buradan yemeği görüyorsun, açsın, ulaşamıyorsun. Bir anda içeri atıyorlarmış ve içeri attıkları onlar için nimet oluyor. Çünkü yok yani böyle bir şey yok, ne diyeyim. Buradan arkadaşlar gösteriyorlar yemeği ilk başta. Şu aşağıdan da elimi uzatıyorum. Buradan işte yemeği uzatıyorlarmış. Uf, böyle bir koku yok.
كان في شغلة تخويف الناس.
Ha, söylediği bir şeye göre normalde mesela işkence yapacakları insanı almadan önce şöyle şunu böyle vurup bu hareket yani sizden birini alıyoruz hareketiymiş. Bazen de diyor ki zevkine birini almayacakları zaman öyle eğlencesine insanların bağırışlarını duymak için şuna şöyle yaptığı zaman insanlar herkes bağırmaya başlıyor. Çünkü aralarından birini alıyormuş.
Her türlü şiddet var yani.
Aldıkları insanları götürdüğü yeri gösterdim size zaten.
Psikolojik şiddet de
Şuraya gördüğünüz gibi arkadaşlar yıkarak e, girmişler, kırmışlar, insanları almışlar.
had safhada.
Toplu duş alınan yerler. Çok pis. Ben nefes alamıyorum çünkü.
مشان نشوفوا الشمس yani.
انه هذول ما ما كل المساجين.
Ha, arkadaşlar birini ziyarete geleceği zaman, görebileceği zaman bu, buraya çıkarıyorlarmış. Bu da kırmızılar değil. Kırmızıların öyle hiçbir şansı yok. Diğer böyle suçu az olan insanları görme şansları varsa orta kapıdan buraya çıkarıyorlar. Affedersiniz hayvan şeyi yine kümes gibi. E, çıkıyor buradan görüyor. Belli bir süre veriyorlar. Sonra tekrardan şey yapıyorlarmış.
Maça bakıyorsunuz değil mi bu arada?
İçeri gönderiyorlarmış. Bu arkadaş galiba burada on yıl kalmış.
Evet abi.
Adama baksana.
Arkadaşlar söylediklerine göre bilinen yerin üç kat altına iniyormuş. Bu bilinen, daha bilinmeyen, ulaşılmayan, kapıların nerede olduğu bilinmeyen yerin altında bir iki kat daha olduğunu ve bir iki katta da o gördüğünüz koğuşlar gibi koğuşlar olduğunu söylüyorlar. Ve maalesef ki oraya ulaşamadıkları için oradaki insanların şu an yaşıyor olma ihtimali sıfır.
Burası çok kötü ya.
Anlatmakta zorluk çekeceğim anlardan biri. Şu gördüğünüz yerleri kümes gibi insanları çıplak bir şekilde buraya koyuyorlarmış. Hem birbirlerini görüp utanmaları için hem de hayvan yerine konulmak gibi psikoloji bozmak mı ne bilmiyorum. Buraya insanları koyup ortada oturuyormuş askerler veya şeyler. Sigara kahve yapıyorlarmış. İnsanların burada herkesin çıplak bir şekilde birbirini izlediğini düşünün. Yani bunun amacı ve sebebi, dediğim gibi o kadar film izledim. Böyle bir şey ne duydum ne gördüm ve şeyi de anlayamıyorum. Hani amaç ne? İnsanları hayvan gibi hissettirdin de ne oldu yani? Ben bilmiyorum, ne diyeceğimi bilmiyorum. Ve size ne kadar dar olduğunu göstermek için içine gireceğim. Bir yere dokunmadan. Şöyle düşünün.
kırk santim falan.
Ha diyor ki benim durduğum gibi durma şansınız yok diyor arkadaşlar. Şuraya bir yirmi otuz kişinin sıkıştığını düşünün. Ben çıplak bir şekilde bir kişiyle beraber içerideyim. Böyle sıkışmışsın. Ya da buraya yapışmışım, arkamda başka biri var gibi düşünün. Hepimiz çıplağız. Burada otuz kişiyi hayal edin yani. Olay bu. Altta dediğim gibi bilinmeyen koğuşlar olduğunu söylüyorlar ya, aşağıda ulaşamıyorlar. Buraları kazıp oralara ulaşmaya çalışmışlar. Bazıları işe yaramış, ulaşmışlar. Bazıları ise böyle sonuçsuz ulaşamamışlar. Bunlardan bazılarında aşağıdaki koğuşlara
Oğlum düşünsene, sevdiğin biri var. Ailenin babası mesela, kadınsın, çocukların var. Kocan bir şeyleri eleştiriyor diye böyle bir yere atılıyor. Gidiyorsun mekanı buluyorsun. Rejim çökmüş. Millet kurtulmuş. Sen toprağın altında bir odada kocanı bulma umuduyla geliyorsun ve bulamıyorsun.
ulaşıyorlar. Bu koğuşlara ulaşılan merdivenler hala varmış ama nerede bilinmiyor. Galiba ileriki süreçte burayı araştırıp bulacaklar ama iş işten çoktan geçmiş. Mesela bulunan aşağı yollardan biri. Yani burayı kazmasalar arkadaşlar buranın yolunu bulamayacaklar, öyle düşünün. Burada da beş altı kişi arkadaşlar daha suçu ağır olanları buraya koyuyorlarmış. Burası hiçbir şekilde güneş görmüyor. Şu an yerin altındayız zaten. Farcı Cuba içeriği göstersin. Sadece ufak bir tuvalet. Bakın örümcek ağları. Şu örümcek ağlarına
Oğlum örümcek yirmi kat ağ çekmiş duvara.
Ya.
bakın arkadaşlar. Bu örümceklerin arasında canlı canlı insanları buraya koyuyorlardı. Suyu buradan içiyorlarmış arkadaşlar. Su vermiyorlarmış, suyu buradan içiyorlar.
Oğlum çok kötü ya.
Ben çıkmam lazım.
Hatta su yetmediği zaman arkadaşlar, söylemesi zor, kendi işeyiklerini içiriyorlarmış. Kendi idrar, idrarını içiriyorlarmış.
Evet abi, maç başladı.
Maçımıza geçelim.
Haydi bakalım.
De- değişik bir video ya.
Ekstra şeyler yaparsa biz bizi kötü yakalayabilir, haklayabilir ama göreceğiz abi.
Değişik bir psikolojiye sokuyor insanı.
Ben yine bizden umutluyum dediğim gibi. Yok abi, leakledi yanlışlıkla. <laughs> Evet. Geçtik. Decide.